Merhaba arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle kendi tasarımım olan bir modeli paylaşacağım arkadaşlar. Birlikte nasıl yapılıyor bakacağız ve yapacağız diye düşünüyorum. İnşallah sıkılmadan, usanmadan izlersiniz ve yaparsınız diyorum arkadaşlar. Hemen şöyle modelime geçmek istiyorum. Sizlere bir göstereyim istiyorum. Bakın şöyle çok şık, muhteşem bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Modelimiz her iki tarafta da kullanılabiliyor arkadaşlar. İki yönlü kullanılabilen bir şal modeli arkadaşlar. Ve çok zevkli yapması. Tavsiye ediyorum, yapın derim arkadaşlar. Hiç sıkılmadan, usanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Kenarına da şöyle şuradaki görüntüden olan bir model uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben modelime geçeceğim. Yapımını sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Öncelikle ne yapıyorduk? Şöyle bir tane zincir yapıyorduk. Burası bizim dönüp modelimizi birleştireceğimiz bir alan arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın yapmış olduğum o bir tane zincire girip buraya bağlayıp minik bir halka elde ediyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle modelimi de biraz ileriye alayım ki rahat görün arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde çevirmeden yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şuradaki ipi arada yok etmek istiyorum. Şimdi aldım. Şuradaki ipi de beraberinde tığıma dolayıp şöyle modelin içine doğru çekiyorum. Bir tane aldım. Şimdi tığımı doladım. İkinciyi alıyorum arkadaşlar. Buraya ikili bir fıstık yapıyorum. Bakın iki tane ilmek kaldı ve topladım. Şöyle biraz daha yaklaştırayım olmazsa. Evet, böyle daha iyi oldu sanki. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım ve ilmeğimi attım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir, tekrar tığımı doladım. İlmeği şöyle atıyorum. 2. 2 tane dolgumdan sonra hepsini birlikte çekip bakın 2 tane ilmek kaldı. Onu da sonra çekiyorum. 2 seferde topluyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Yine aynı yere bakın girdim. 1, 2 ve topla. Modeli yaparken ipinizi çok çekmeyin arkadaşlar. Çok sıkı bir zincir, çok sıkı bir dolgu yapmayın. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Bakın yine aynı yere giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. Burada toplamda 4 tane fıstığım oldu. Dönerken de 4 zincir. 2, 3, 4 ve çevirdim bakın. Tığımı doladım. Yandaki iki fıstığın arasına girip tekrardan ikili bir fıstık yapıyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Tekrar aynı yere girdim. İkili fıstık yapıyorum bakın. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şurada iki fıstık arasına girip şöyle 1. Tığımı tekrar doladım. 2. İkili fıstığımı yaptım bakın. Buraya modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu aradaki boşluğa girip buraya tığımı dolamadan zincirimi bağladım. Bakın yine zincir çekmeden tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Bakın iki fıstığın arasına şuraya giriyorum tığımı dolamadan zincirimi buraya bağladım bakın. Yine zincir çekmiyorum. Aynı yere girip 1 doladım ve 2. Şöyle topladım. Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. İki fıstığın arasına giriyorum tığımı dolamadan ve topluyorum. Bakın burada 3 tane fıstık yaptım. Şimdi bir tane zincirimi çektim, tığımı doluyorum. Asıl püf noktası burası arkadaşlar. Tığımı doladıktan sonra bakın şuraya iki fıstığın arasındaki boşluğa şöyle girdim, gelişi güzel aldım ve çektim. Tığımı doladım. Araya girdim, çektim. Doladım, araya girdim, çektim. Burayı bu şekilde 5 kez dolduruyorum. Hepsini birlikte iki seferde topluyorum bakın. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki fıstıkların arasına girip kenar modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın topladım.
1, 2 zincir, tekrar. Bu model hiçbir kanalda yok arkadaşlar. Tamamen kendi tasarımı. 1, 2, 3, 4. Bakın ilk modelimi bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi dilerseniz ikinci modelimiz için zemin hazırlayalım. Burada hemen şöyle çevirdim bakın. Tığımı doladım. İki fıstık arasına giriyorum. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2. Tekrardan 1, 2 ve topla. Şimdi burada 3 zincir. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın iki fıstık arasına şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu aradaki boşluğa giriyorum tığımı dolamadan. Buraya bağladım bakın. Tekrar 3 zincir. 1, 2, 3. Zinciri çok sıkı çekiyorsanız arkadaşlar bir tane fazlalaştırabilirsiniz. Bu model sıkı eli kabul etmiyor arkadaşlar. Sıkı elde güzel olmuyor. Bunun için ilmeklerimizi biraz gevşek bırakalım. Şimdi 3 zincirimizi çektik. Hemen şuradaki pirpirimin içine giriyorum. Buraya bağladım bakın. Yine 3 zincir. 1, 2, 3. Hemen yanındaki pirpirime giriyorum. 1, 2, 3. Yanındaki pirpirime giriyorum. Yine 3 tane ve bu şekilde. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Hemen iki fıstık arasına girip kenar modelimi yapıyorum arkadaşlar. Öğrendiğimizi düşünüyorum artık kenar modelini. İkili fıstık, iki zincir, tekrar ikili fıstık olarak kenar modelimizi kuruyorum. Sizler dilerseniz kenar modeli olarak farklı şeyler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen kendi görselinize, zevkinize bağlı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döneceğim arkadaşlar. Bakın bu sıramızda da bu şekilde ilerlemiş olduk. Şimdi dönelim. İlk başlangıçta şuraya kenar modelimizi yapalım önce. Ve topladım. 1, 2 zincir, tekrar 1, 2 ve topla. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen şuradaki boşluğuma girdim. 2 tane Doldurup bir fıstık yaptım. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın ara boşluğuna giriyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Aynı boşluğa girdim. 1, 2 ve topla. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın iki fıstığın arasına şöyle boşluğa giriyorum. Topluyorum. Tığımı doladım. Arada hiç zincir yok arkadaşlar. Sadece pirpirim yaparken 5 zincir var. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ikinciyi yapmıştım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Burada bir yanlışlık yaptık. Hemen şöyle yanlış yere modelimizi koyduk arkadaşlar. Yine burada 3 zincirimizi çektik. Buraya değil de hemen şuraya girecektik. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya girip buraya modelimizi kuracaktık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir göz yanılgısı oldu. Şöyle 5. zincirimi de çektim. Ara boşluğa girdim. Çünkü şuraya şuradaki fıstığımızı yapacağız arkadaşlar. Tığımı doladım tekrar. 1, 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın iki fıstığın arasına şöyle girdim. Tekrar bakın girdim 1, girdim. 2 tane dolduruyorum. 2 seferde topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen iki fıstık arasına giriyorum. Buraya bağlıyorum. Bakın 3 tane pirpirimimi yaptım. Şimdi burada bir tane zincir çekip şuradaki fıstığımızı yapacağız. Bir zincir, tığımı doladım. Şuradaki yere giriyorum bakın. 1, tekrar giriyorum. 2, 3, 4, 5 ve topluyorum arkadaşlar bakın. Şimdi burada 3 tane zincir. Pardon, evet 1, bir tane zincir, 3 değil arkadaşlar, bir tane. Hemen bakın şurada bir taneyi atlıyorum. Yanındakine. Şuna değil, şuna. Buraya bağladım bakın. Yine bir zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki modelime girdim. 1, 2 ve topladım. Bakın.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın araya giriyorum. Buraya bağlıyorum. Burada hemen yine bir sefer doldurdum. 2 ve topladım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ara boşluğa girdim, topladım. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve topluyorum. Burada tığımı doladım. Bakın şuraya şöyle yakınlaştırayım. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Hemen buraya girdim. Bakın bir tane çektim. Çok sıkmadan 2, 3, 4, 5 ve topladım arkadaşlar. Evet. 1, 1, 2 zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi hemen bir kenara 2 topla. 1, 2 zincir, tekrar 1, 2 dolgu topla. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi dönelim. Kenar modelimizi yapalım. 1, 2 ve topluyorum. 1, 2 zincir, tekrar 1, 2 ve topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim bakın. Hemen şuraya boşluğa girdim. Buraya bağladım. 1, 2, 3 zincir. Hemen pirpirimin içine girdim. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3 ve tekrar. Şimdi burada 3 zincir. 1, 2, 3. Hemen şuradaki 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. Ben şöyle giriyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. 1, 2 ve topla.
1 2 zincir, tekrar 1 2 ve şöyle topladım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde. İkinci modelimi de bitirdikten sonra üçüncü modelimin zemini hazırlamış oldum arkadaşlar. Şimdi burada geriye dönüyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 ve topladım. 1 2 zincir. Tekrar 1 2 ve topla. Şimdi burada 3 zincir çekelim. 1 2 3 tığımı doladım. Bakın şuna değil, hemen yanındakine giriyorum. 1 2 ve topladım. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın şuradaki arada giriyorum. Tepesine bir tane pirpirim. Tığımı doladım. 1 2 şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen bakın araya girdim. Bir tane pirpirim yaptım. Tığımı doladım. Tekrar 1 2 ve topla. 1 2 3 4 5 zincir. Tepe boşluğu. Bir zincir çektim. Bakın bir tane atlıyorum. Yanındakine giriyorum. Pardon, burada fıstığımızı yapmadık. Şöyle bir zinciri çektim. Tığımı doladım. Şuraya bakın. Şuraya giriyorum. Buradan çekiyorum. 1 2 3 4 ve 5 topluyorum. Şimdi burada bir zincir, bakın şöyle göstereyim. Bir tane atlayıp yanındakine girdim. Buraya bağladım. Bir zincir, tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. 1 2 2 defa doldurdum ve topladım. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen tepe boşluğuna girdim. Buraya bağladım bakın. Aldım 1, aldım 2. Çok basit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok da zevkli. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar şuradaki pirpirimi daha uzun istiyorsanız arkadaşlar 2 zincir ya da bir tane fazla çekebilirsiniz.
Şöyle 1, 2 ve topla. 1, 2, 3, 4, 5. Ve araya gir. Bir zincir çek. Tığımı doladım. Bakın şuraya. Şuradaki pirpirim, en son pirpirimimiz arkadaşlar. Bakın şuraya. En son pirpirimin içine giriyorum. Bakın çektim. Biraz gevşek bırakalım. Güzel dursun. 2, 3, 4, 4, 5. Bakın hepsini birlikte topluyorum. Şimdi bir zincir. Bakın bir tane atlayıp yanındakine girdim. Buraya bağladım. Bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi ikinci modeli de buraya kurmuş oldum. Şimdi tığımı doladım. Hemen yanındakine giriyorum. 1, 2 ve topla. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar yavaş geliyorsa eğer video size ayarlardan videoyu hızlandırabilirsiniz. Ya da hızlı geliyor atıyorum. Video ayarlarından yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Ve topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Araya giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tığımı doladım. Yine bakın şuradaki pirpirime girdim. 1, 2, 3, 4, 5. İster bu şekilde yapın. İsterseniz de pirpirime girmek istemiyorum ben deyip şu ara boşluğa girerseniz şöyle şöyle girin. 1, bakın. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın böyle. Burada bir zincir tığımı doladım. Pardon, iki zincir tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde de fıstığımızı yapabilirsiniz. Şuradaki pirpirime girerek de fıstığımızı yapabilirsiniz. 2 zincir. Şöyle 1, 2 ve topla. 1, 2, 3. Burada da arkadaşlar bakın kenar modeli yapmak isterseniz şöyle tığımı doladım. Şurada zincirimiz var bakın. Zincire girdim. Bir tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bakın şöyle. Yine girdim.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya bu şekilde trabzanlar yaparak içteki modele uydurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu örümcek üzerine de yapabilirsiniz. Bu şekilde kenara da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de örümcek üzerine göstereceğim sizlere. Bakın bunu bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2 zincir çektim. Hemen yanındakini, şuna değil bir sonrakini, kenarda zinciri olan modele giriyorum bakın. Bir zincir. Şu şekilde kenar modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de fıstık üzerine göstereyim siz. Örümcek üzerine göstereyim arkadaşlar. Şöyle örümceğimi yaptım. Hangisini istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Şöyle çevirdim. Örümceğimin birleştirme noktasına girdim. 1, 2, 3 ve döndüm. Bakın şöyle çevirin. 8 tane zincir çekin. Hemen yapmış olduğunuz yuvaya girin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine giriyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bakın yanındakini ortaya giriyorum. Ve bunu buraya bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle zincirimi çektim. Şöyle örümceğimi yapıyorum. Bakın hemen bir sonraki modelime girdim. Ya böyle ya da bu şekilde kenar modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse onu yapabilir ya da farklı modellerde uygulayabilirsiniz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma abone olmayı unutmayalım. Paylaştığım videoları sizler de paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.